Güneşli günler geldi. Güneş gözlükleri sadece güneşin parlaklığına karşı rahatlık sağlamıyor, aynı zamanda da gözlerimizi ve göz çevremizi zararlı ışınlardan koruyor. Alanya'da da güneşin yoğun olarak yüzünü göstermesiyle birlikte güneş gözlükleri bir ihtiyaç haline geliyor. Bu kapsamda güneş gözlüğü alırken dikkat etmemiz gerekenleri optisyen Akın Ünver Alanya Posta Medya'ya anlattı. Güneş gözlüğü kullanımının bir lüks değil zorunluluk olduğunun altını çizen optisyen Akın Ünver, Akdeniz bölgesi güneşi çok fazla hissettiğimiz Türkiye'nin bölgelerinden biridir dedi.
Güneşi çok fazla hissettiğimiz bölgelerden, Türkiye'nin bölgelerinden biridir Akdeniz bölgesi. Artı bizim ilerleyen yaşlarda katarak olmamıza sebep olan UV ışınları ve mavi ışıklar söz konusu ve biz bu bölgede bu ışığı çok yoğun alıyoruz. Dolayısıyla iyi bir güneş camı kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla kesinlikle lüks olmadığını, kesinlikle zorunluluk olduğunu söylemek istiyorum.
UV ışınları ve mavi ışıklara karşı koruma sağlayan anti-refle filtrelerinden bahseden Ünver, güneş gözlüklerinde anti-refle dediğimiz özel bir filtre vardır. Bu filtre bizi hem UV ışınlarından koruduğu gibi hem de mavi ışıklardan da korur diye konuştu.
Kalitesini aslında hani markayla paralel olarak değerlendirebiliriz. Özellikle bir kere ilk önce şunu söyleyeyim ki optik mağazalarında satılan bütün güneş gözlükleri Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı güneş gözlükleridir. Ama antrefle kaliteleri camın ham maddesine göre artı marka değerine göre ürünün fiyatı da buna göre değişiyor. Kaliteli buna göre de değişiyor.
İşporta gözlüklerini takmanın hiç takmamaktan daha zararlı olduğunu söyleyen Ünver, işporta gözlüklerin şöyle bir sıkıntısı var. Aslında faydadan çok zararı mevcut. Hiç takmasanız gözünüz için daha iyi dedi.
Camı boş verin, sadece çerçevede kullanılan ham maddeler bile petrol atıklarından yapılan ham maddeler. Dolayısıyla metal olanlarda, yine plastik olanlarda cildimize zarar verici birçok özellikte ham madde söz konusu. O yüzden hani fiyatı ucuz olarak veya geçici olarak tercih ediyoruz ama maalesef gözümüz için çok iyi şeyler yapmıyoruz.